Arkadaşlar merhabalar. Yine her yıl olduğu gibi e, Mordoğan Levrek Avı yarışmasına geldik. Ortamı göstersene Ali. Standlar kurulmuş. Hadi gidelim Ali standlara doğru. Evet, Karan Balıkçılığın standına geldik şimdi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz? Umut Kaya burada. Onur muydu? Merhaba Emre, merhaba.
Emre Arslan.
Nasılsın?
Merhaba, teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Baratekıl değil mi?
Baratek aynı.
Süper. Bize göstereceğin var mı ürünler? Getirdin mi?
E, tabii ki bakın burada e, Karan Balıkçılığın bünyesinde bulunan zaten distribütörlükler Lotus, D T D, M V, M V'nin ürünleri, Lotus. Onun haricinde Basteyler var.
Lokmanlar var.
Basteylere dikkat birader.
Umut, ne atsınlar burada? Balık tutmak isteyenler.
Yani yine üç ay öncesinden bütün her şey planlanıyor.
Sen bilirsin buraları.
Hava tutmuyor tabii levrek. Levrek biliyorsunuz. İlker abi hoş geldin. Poyraz'ı burası seviyor. O dün dört kiloluk bir levrek.
Hı hı.
Ben de canlı yayın yaptım.
Gördüm senin yayını, izledim.
Evet. Evet, o yemliyle alındı.
Güzel balık çıkmış.
Açıkça söylemek gerekirse levrek var.
Hı hı. Ama balık var demek.
Kesinlikle var.
Bugün Spin'de de birisi almış.
Oynakları da gördüm. Evet, spinde de bugün birisi aldı. Bir buçuk kilo.
Valla ben olsam silikon atarım.
Ya silikon ağırlık vereceksin. Neden? Çünkü hava yatık. Ya da kalamara yükleneceksin.
Hı hı.
Benim yaptığım gibi her zaman.
Silikon daha mantıklı olacak yani.
Evet. Ya da kalamara yükleneceksin.
Geçmiş yıllardaki gibi kalamar çıkıyor mu?
Tabii.
Çıkıyor değil mi gece?
Evet, çok güzel boylar var hatta.
Tamam, o zaman şunları mı atacağız?
Yani ağırlıklı D T'ler biz genellikle balistik grubunu öneriyoruz. Niye? Çünkü balistik grupları yüzde kırk erimi daha uzağa attırıyor.
Hmm. Bunlar iki buçuk, üç buçuk değil değil mi?
üç.
Üç mü?
üç.
Hmm.
Ee, hava odacıkları da şimdi transfer sistemi var.
Hı hı.
Erim mükemmel. Tabii bu sadece bununla olmuyor erimi.
Geçen yıl bununla tutuldu değil mi? İki yıl önce en çok.
Hayır.
Arbun'la mı?
Arbunla.
Arbun'la değil mi?
Arbunla.
Aynen, Arbun'la tutuldu.
Ben de bununla iki sene üst üste birinci oldum zaten.
Hı hı.
Arbunlarla oldum.
Evet. Şunu hatırladım. Ben de bundan almıştım.
Şimdi o piyasayı dengeyi bozdu. Erim çok güzel olduğu için.
Hı hı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Size kolay gelsin. Biz geziyoruz.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ayağınıza sağlık.
Evet, Naniwa Osaka standına geldik. Yıldız Balıkçılığın. Şimdi de. Aşk ile Kenan burada. Kenancığım kolay gelsin.
Merhabalar. Herkese rastgele. Ondan sonra sana bir tane su üstü vereceğiz.
Kerimcim.
Bu da levrek için.
Osaka'daki biliyorsun zaten artık ürünleri. Benden. Shadow Rice'lar. O ne, bana mı?
Gelir gelmez ikram.
Oo, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ ol. Osaka bize bakıyor. <laughs> Kerim, ürünleri biliyoruz ama şöyle hızlıca gösterelim mi? Shadow Rice'lar var.
Su, su üstlerimiz var. Çok bir rengimiz kalmadı ama.
Hı hı. Yenileri gelecek, yeni renkler.
E, aynen gelecek. Jerkstar'larımız var.
Aynen. Jerkstar'lar her yerde kullanabilirsiniz. Adana'da, Mersin'de.
Karideslerimiz var şöyle her zamanki gibi.
Osaka'nın medarı iftarı değil mi?
Aynen, Aynen öyle.
İlk çıkan ürünler karidesler zaten.
Aynen öyle. Florokarbonlar, ipler,
Şöyle arkaya geçebilir miyim? İzin var mı?
penseler, klipsler, istediğin yere yapacağım set senin için.
Çantalar var. Benim çanta.
Çantalar burada.
Çeviriversene çantayı.
Şöyle benim kullandığım çantalar. Bakın Nanemi Osaka'nın çantaları. Yelekler değil mi? Ali'cim yeleklerimiz var. Burada. Osaka'nın tekne kamışları. Multiverse'ler şu anda yok sanırım. Büyük ihtimalle gelecek. İpler var. Fusion ipler. sekiz sarım. Bunları çok kullanıyorum biliyorsunuz. En çok da kullandığım, önerdiğim iplerden. Bakın makinenize dolgu yapmadan direkt bunu iki yüz elli metresini alarak sarabilirsiniz. Herkese böyle öneriyoruz değil mi Ali? Hiç dolgu yapmayın makinenize.
Evet, tam oluyor abi.
iki yüz elli metre e, Fusion alırsanız sekiz sarım e, direkt sarabilirsiniz dolgusuz. Hem de ekonomik, pahalı değil. iki yüz elli metreleri çok ekonomik. Bunları kullanıyoruz. Şimdi başka standlarla devam edelim. Evet, standları gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Fatfish'e gidelim. Fatih yakın arkadaşımız zaten. Gel bakalım. Fatfish'teyiz. Fatih'im nasılsın?
Gel Bey, hoş geldiniz.
<laughs> İyiyim, seni sormalı.
Ne haber dostum, hoş geldin. Teşekkür ederim, iyiyim.
Uzun süre oldu görüşmeyeli, değil mi?
Evet, evet. Bayağı oldu.
Var mı yeni ürünler bize gösterebileceğin?
Yeni ürünlerimiz var Yüksel'cim. Yeni seri geliyor. Nitra.
Süper.
Ee, altmışlık serimiz var.
Bullet mulletle mi şey? Ee, değil mi?
Evet.
Direkt eşdeğer.
Evet eşler. Hı hı hı.
Çok güzel. Şu ayu rengi zaten çok çalışıyor.
Evet, evet. Ya sana bir şey söylemeye gerek yok zaten.
Yok.
Çalışan renklerin, e, iş yapan ürünlerin hepsini sen biliyorsun.
Estağfurullah. Vallahi biz emeğine her zaman destek veriyoruz Fatih. El emeği göz nuru her zaman.
Teşekkür ediyoruz. Biz de biz de takipteyiz seni her zaman avcılığınla birlikte.
Sağ olasın. Arkadaşlar şöyle size örnek olarak göstereyim. iki bin on dokuz yirmilerde değil mi sen bunu çıkarttın?
Doğru, doğru.
O dönemde bulanık sularda kullanabileceğiniz bir renk. Peace doksan F Fatfish'in. Yine popüler renklerden. Bunun kodu var mı? sıfır üç mü diyeyim?
sıfır üç, sıfır üç.
sıfır üç değil mi?
Hı.
sıfır üç rengi. Fatfish.
Bu ara ve geçtiğimiz sezon en çok iş yapan, çıkarttığımız günden beri aslında e, Bostanlı'da olsun, Ege bölgesinin tüm koylarında olsun, Radium Green sıfır yirmi iki.
Aha. E, Radium Green rengi.
Aynen.
Neredeyse her sularda kullanılıyor.
Evet, evet, evet.
Bulanıkta, temiz suda.
Türkiye, Türkiye'nin çoğu bölgesinde var zaten sahtelerimiz ama açık ara bu renk bu ara çok rağbet görüyor.
Bir de evet, bu da güzelmiş.
Hem avcılar hem av konusunda. Evet, bunda e, Sargoz Mehmet'i tanır mısın bilmiyorum.
Hmm.
Mehmet abimize özel yaptığımız bir renk.
Biliyorum, evet.
S R G Z otuz beş ismi.
Oo, çok güzel. Lüfer de alır. Tam lüfer rengi.
sıfır altmış alır. Kesinlikle.
Yine popüler renklerden. Bunun kodu nedir?
Bunun kodu e, şöyle göstereyim. sıfır altmış beş Mystic iki diye geçiyor o da.
Mystic iki.
Bunun bir de hatırlarsın içten hologramlarını yapmıştık.
Evet, aynı aynalılar.
Seninle yaptığımız dönem aynı aynalı seriden.
Doğru. Hem ekonomik. Fatih, fiyat söylemde sıkıntı var mı? Nasıl şimdi fiyatlar?
Estağfurullah söyleyebilirsin tabii. iki yüz altmış T L şu anda bayi ve mağaza satış fiyatlarımız ama bugün özel.
Hı hı.
Bugün için iki yüz yirmi T L yaptık bunları.
Vallahi süpersin ya.
İşte gelirseniz buraya yarışmaya uyguna hesaplı ürünler alabilirsiniz. <laughs> Standlar sizler için kuruluyor. Burası için kuruluyor. Bu ne zaman çıkıyor? Çıktı mı Fatih? Yoksa gelecek mi?
Bu bir iki aya hazır olacak. Bunlar teşhir. Bugün denemelerini yapacağız. Hatta avlanacaksan e, denemen için sana da verebilirim bir tane.
Hı hı.
Bakmanı isterim. Kullanmanı isterim.
Olur, ben av yapmayacağım ama bizim Ali kullanabilir.
Tamam.
Ali olur değil mi? Sen denersin.
Deneyebilirim.
Bunlar da minik sahteler sanırım.
Evet.
altmışlık mı?
altmışlık. beş buçuk gram. altmış milim.
Ufacık, çok güzel. Bunun da bulanık su için olanını yapmışsın.
Evet. Pamucak biliyorsun bölgesinde, Söke bölgesinde çok fazla tercih edilen bir renk.
Evet. İzmir, Pamucak, Söke genelde dere ağızlarında değil mi?
Şu anda evet bayilerde kalmadı.
Çok.
Burada görenler kızacaktır bana.
Hı hı.
Niye göndermedin abi bayilere diye.
Ama bu gö- görsel için tabii.
Bunları buraya yetiştirebildik. Evet.
Jigler var. Jigler satışta.
Tabii ki mikrojiklerimiz var.
Senin internet sitesi üzerinden mi yine satış var?
İnternet satışı evet.
Değil mi?
Oradan.
Neydi şeyi, adresi?
Fast Fish nokta com nokta T R.
fatfish nokta com nokta tr üzerinden bunları satın alabilirsiniz.
Hı hı.
Bunun avantajı ne? Yani her zaman bayi gezemez arkadaşlar, bulamazlar.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle.
Ama fatfish nokta com nokta tr'den bunları satın alabilirsiniz. Büyükler de var. Geçen yıl Granyöz'de sanırım iyi çalıştı senin jigler.
Evet, çok güzel çalıştı. Bu sene de özellikle e, pembe tonlara biraz ağırlık verdik.
Şunlar, şunlar.
New Pink dediğimiz bir renk yaptık. Geçen sene yine farklı mavi tonlarına da balık artık bitmeye yakın, çekilmeye yakın e, farklı renklere rağbet göstermeye başladı.
Hı hı.
O yüzden şu tarz purple bir renk yaptık. O da bayağı avcı oldu.
Evet, güzel olmuş. Ama ben Körfez'de Granyoz avlasam herhalde şu, şunu kullanırım değil mi?
Kesinlikle. Evet, evet.
Yine bu da aynı şekilde.
Evet.
Zaten zebralar artık her firmada değil mi? Her modelde olan e, modeller.
Hı hı. Doğru.
Fatih'im görüşürüz. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. İyi avlar.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Sağ ol.
Herkese hoşça kalın.
Evet, soba kısmına geldik. Balıkçı sobalarım bunlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Firma neydi?
Pelet sobamız e, Selçuklu Soba.
Selçuk Soba.
İki yıl garantisi.
Yeriniz de Ankara'da mı?
Ankara'da, evet. Ankara'dan geliyor.
Ankara'da. Bunlar kafeler için sanırım.
Evet.
Daha çok.
Dış mekan için, iç mekan için de aparatlarımızda kullanım oluyor.
Dış mekan için. Bu da bizim için olur gibi sanki değil mi?
Evet.
Balıkçı sobaları.
Hem soba hem mangal.
Kamp için. Süper.
Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz.
Bunlar portatif değil mi? Alıp bagaja falan koyabilir mi?
Evet. İstediğiniz gibi kapatıp kullanabilirsiniz. Demonte şeklinde. Camları çıkıyor.
Harika. Kamplarda falan direkt odun ateşinde değil mi?
Aynen öyle. Kamp sobamız.
Hem ısınmak için. Fırın gibi de kullanılabilir mi?
Aynı şekil fırın gibi de kullanabiliyorsunuz. Mangal gibi de kullanabiliyorsunuz.
Hmm, üstü açılıyor, bu şekilde oluyor değil mi?
Evet, evet.
Harika. Ne kadar bunların fiyatları kardeşim? Orta.
üç bin lira şu an nakit fiyatı.
üç bin lira. Vallahi hiçbir şey değil ya, değil mi Ali?
Valla çok uygun.
üç bin liraya ne var ki şu anda?
Şu ateş kazanları da işe yarayabilir ateş yakmak için kamplarda.
Evet değil mi?
Evet, ateş çukuru diye geçer. Onların da ücreti bir lira.
bin lira. Vallahi çok iyiymiş. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Teşekkürler, iyi günler.
Şimdi yemek bölümüne geldik. Yerel halk burada kermes gibi yaptığı yemekleri satıyor. Ali, karnım acıktı.
Abi keşkek mi yesek abi ya?
Vallahi bana ne ısmarlayacağım bilmiyorum ama.
<laughs> Sarma falan mı yesek?
Ne istiyorsan ısmarlarım. O da olur abi.
Buranın neyi meşhur? Var mı öyle meşhur olan bir şey?
Ben keşkek gördüm genelde, sarma gördüm.
Oo. Tantuni bile var. Devam devam. Gözleme yesen bana yeter Ali ya. Biz balıkçı adamız.
Değil mi?
Evet. Akşam zaten ne var?
Akşam man mangal var abi.
Köfte mi var? Mangal mı var? Balıkçılar başlamış. Onların yanına inelim hadi Ali. Yeter bu kadar tanıtım. Ali dayanamadık, gözleme mi aldık? <laughs> Arkadaşlar kayıt alanı şurası. Arkadaşların yanına doğru gidiyoruz. Size limanı da göstermek istedim. Av yapılan bölge burası. Bakın karşıda otel var. Sağ tarafta balıkçı arkadaşlar atmaya başlamışlar artık. Kayıt alanı da burası. Uygar abinin yanına gidelim. Evet arkadaşlar, yarışma başladı. Şimdi hem levrek hem kalamar için e, ödüller olacak. Umarım güzel balıklar çıkar. Levrek çıkar. Kalamar çıkacağına eminiz zaten. Eminim kalamar çıkacaktır. Çok kalabalık. Bilmiyorum kaç kişi var. iki bin kişi var gibi görünüyor. Olta atanlar, keyif yapanlar. Güzel bir ortam var. Adana kebap var dediler, geldik. Hüseyin Başkan.
Ner, neredesin sen ya?
Ne yapıyorsun?
Ya Allah billah.
<laughs> Karnımız acıktı ya.
Tabii bak bak bak.
Of of of.
Şuna bak. Adana kebap atması sevap.
<laughs> Evet.
Doğru mu? Söğüşleri senin için dilimledim.
Oğlum biz Aydın'dayız ya.
Sözüm vardı.
Tamam.
Aydın ne zaman olsun.
<laughs> Güzel olmuş.
Biz severiz eti.
Şu şunların yanına gideyim.
Hadi bakalım.
Beyler afiyet olsun.
Sağ ol Yüksel.
Bana ayırdınız mı?
Yok.
<laughs> Yok mu?
Abi sana Kemal abinin sürprizi var.
<laughs> Aa, ya nerede Kemal abi?
Vallahi dört koli gazoz göndermiş sana.
Hadi canım.
Vallahi.
Vallahi helal olsun.
Bak şimdi gel.
Kemal abicim teşekkür ederiz.
Aynen. Bak aç.
Heh.
Bak.
Ne o?
Hazine. Gel aç.
Görünmüyor ki.
Al.
Heh.
Hadi.
Of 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 of.
Soğutma. Hemen soğutma.
Tamam. Kemal abicim teşekkür ederiz gazoz için.
Partiler devam. Selamlar Kemal. Biz de teşekkür edelim.
Zafer gazozları.
Aynen. Kemal abi tanışmadık ama teşekkür ederiz.
Sağ ol Kemal abicim.
Tanışırız en kısa zamanda.
Rastgele herkese. Balık var mı?
Yüksel abisi burada alamadı ama balığı.
Ha? Ben atış yapmıyorum ya. Sizi çekiyorum. <laughs>
Ege Fişek burada ama alamadı balığı.
Evet, İskorpit'i gördüm. Ben hakem grubunda varım da balık olursa koşup geliyorum yanınıza.
Karşıda bir tane baraküda gelmiş ama.
Baraküda eski liman, yeni limandan alındı. Buradan değil. Ha, yeni limandan. Yarışma dışı ya orası. Sabaha kadar burada mısınız? Hadi rastgele hepinize. Var mı balık? Yok değil mi bir şey? Yok mu? Kalamarı kim aldı?
Evet, kalamar gelmiş bir tane. Sen mi öndesin abi şu anda?
Vallahi bilmiyorum. Çıkartayım mı?
Vallahi çıkarsan daha güzel olur. İsim neydi abi?
Davut.
Davut. Davut abim almış. Rastgele. Neyle aldın abi? D T T. Hadi bakalım devam et abi. Rastgele. Evet, bir kalamar da Ferhat'ta var. Seninki ne kadar geldi?
üç yüz on beş gram geldi.
Çıkar şöyle seni de çekelim bir. Sen de şeyle mi aldın? D T T mi?
Yok, de, Fujin Ege ile aldım.
Tamam. Yeni kalamar sahtesi değil mi?
Evet, yeni yeni evet evet.
Yeni çıkanlardan. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Arkadaşlar bize günaydın.
Günaydın.
Şimdi yarışma alanına geldik. Saat yedi civarı değil mi Uygar abi?
Saat sekize yirmi var.
Rastgele.
Rast gelsin.
Var mı şey beyler? Çıkmadı mı sabah? Var mı şey? Yok. Bir üç tane levrek şeyi geldi. Rastgele. Haberi geldi.
Tutulan şey miydi? Levrek mi?
Levrek üç tane çıktı. Aha. Baksana abi, çok güzel değil mi gün doğumu?
Manzara
İşte Mordoğan'ın e, şu manzarasına hastayım abi.
İsmi buradan mı gelmiş mor?
Sabah sabah güneşin doğuşu mükemmel <laughs> Mordoğan'da. Yarışmada levrek de çıktı. Şimdi gidiyoruz. Gösterebilirsem göstereceğim sizlere. Levrek buradan çıktı herhalde değil mi abi?
Evet.
Tebrik ederim. İsim neydi?
Sağ ol. Cemal benim ismim.
Cemal abi, ne yaptın balığı, saldın mı?
Saldım.
Neyle tuttun abi balığı?
Silikonla.
Tamam, en güzelini yapmışsın. <laughs> Silikon en avcısı zaten.
Silikonla yakaladım.
Ne kadar geldi balık?
otuz beş santim falandı. otuz beş otuz altı santim.
İyi, güzel. Süper. Bu teknelerin arasından çıktı o zaman.
Evet.
Büyük ihtimalle hepsi.
Evet.
Hadi rastgele sizlere daim olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Size de.
Evet arkadaşlar, biz de adettendir. Biraz bir atış yapalım değil mi abi?
Sahtemiz suya değsin.
Takımlarımız hazır. Silikon çalışıyor dediler. Biz de V sekize geçtik. Osaka V sekiz atıyorum, kırmızı kafa. Uygar abi her zaman olduğu gibi beni dinlemiyor.
Peki dok.
Gitti su üstü sahteye geçti.
<laughs>
Üç tane balık almışlar buradan diyorum. Silikonla sen su üstü atıyorsun.
E, farklılık.
Evet, on üçüncü Mordoğan Levrek Avı yarışmasında sponsorlarımızdan gelen şahane özel ödül, yüzüncü yıla özel tasarlanan koleksiyon ödülümüzün çekilişini ve başkanım
Murat Atik. <laughs> bin dört yüz yirmi altı. Murat Atik.
Gördün mü? Murat Bey, hayatınızın hediyesi bence.
A S T çalışıyor.
<laughs> Buyurun.
A S T hediye bekliyor. Oğlum dün hediyeler yetmedi mi size?
Vallahi kadın yılı.
<laughs> Doymadınız mı?
Hani ejder yılı bilmem ne yılı olur.
<laughs> Salim abi nerede?
Bu sene kadın yılı. Seçimi aldım.
Ha, karşıda mı?
Evet, emekli yılı kesin.
Salim de karşıda.
Öpüyorlar.